Rafting sporu yapması kadar seyretmesi de zevkli. Fırtına Deresi'ne gidiyoruz, Doğu Karadeniz'e, Ardeşen'e.
Alternatif turizmin ve ekstrem sporların önemli bir parçası rafting. Fırtına Deresi'nin coşkuyla akan suyunda rafting yapmaksa ayrı bir heyecan. Uluslararası Rafting Şenliği'nde rafting severler Fırtına Vadisi'nde bir araya geldi.
Türkiye'de binlerce spor dalının yapılabileceği ortam da var. İşte bunlardan bir tanesi e, rafting, bir tanesi kano, e, çeşitli su, su sporları. Futbol dışında bir sporun olduğunu da e, haykırmak istiyoruz işin doğrusu.
Yarışmanın en renkli görüntülerinden birini de horon oluşturdu. El ele tutuşan sporcularla seyirciler tulum eşliğinde horon tepti.